Şeytan insanı tehdit eder. Fakir olursun diye tehdit eder. Ve fuhşiyatla emreder bir taraftan da. Şeytan düzeninde birbirine zıt iki şey görürsünüz. Bir taraftan alabildiğine israfa ve lükse insanların sevk edildiğini görürsünüz. Bir taraftan behimi hislerin arzusunun yerine getirilmesi istikametinde her gün istihlak esasatı üzerine yeni yeni şeylerin sahneyi beşere getirilip konduğunu görürsünüz. Kur'an anlatıyor, şeytan idaresi budur. Eşşeytanu ya'idukumul fakr ve ye'murukum bil fahşâ. Bir taraftan kalbinize pençe atmıştır. Zinhar vermeyin. Hissi semahat içinde bulunmayın. Fakirleşirsiniz, el açar tekeffüf durumuna düşersiniz. Kapı kapı gezer, dilenmeye mahkum olursunuz. Zinhar vermeyin, zekatı vermeyin, sadakayı vermeyin, verdiğinizi Allah rızası için vermeyin. Verirseniz başa kalkın, verirseniz az verin, çalın, verirseniz tayyibattan vermeyin, habisattan verin. Ta dünyevi ve uhrevi semeratı olmasın, vermeyin. Bir taraftan bunu işlerken, bununla beşerin mal ve dünya menali üzerine yaratılan cibilliyet ve fıtratındaki kömürleri kullanırken başka şey için verilmiştir. Bir taraftan böylesine beşerin ruh dünyasını karartırken, yıldızlarını dökerken, beri tarafta öyle bir israf cephesi açar ki karşısına ve ye'murukum bil fahşâ. Bak senin yapacağın şey nedir? Her gün ayrı bir elbiseye bürünme, telebbüs etmem. Her ay veya birkaç ayda bir koltuk değiştirmem. Evinin dekorunu mutlası senede bir iki defa, hiç olmazsa bir iki senede bir defa değiştirmem. Hiç işe yaramayan malı, menalı, emtiayı alıp evinde bulundurma. Yapacağın şey budur. Behimi hislerin şehevi duygularını kamçıladığı noktada tereddüt etmeden ona inhimak etmem. Zira insan dünyaya bir kere gelir. Ben burada yaşamadıktan sonra dünyaya gelmenin mana ve faydası nedir? Öyleyse sen yaşamaya, hayatın zevkini çıkarmaya bakacaksın. Dünyanın bütün nimetlerinden tadacaksın. Hatta bir yönüyle sağdan da bir üfültü, bir fısıltı vererek Allah'ın nimetlerinden istifade etmeyeceğiz de ne olacak? Madem yasak edecektin, ne diye yarattın? İnsanı madem yeryüzünde halife yaptı da niçin bir kısım meseleleri memnu meyve olarak karşısına çıkardı gibi bağışlayın. Bin dereden bin su getirmek suretiyle Fuhşiyatla, şehevi duyguları tahrik etmekle, behimi hislerin dibinde dinamit patlatmakla, çeşitli maslahatlar ve hikmetler için senin mahiyetine konan kömürleri yakmakla, senin ruh dünyanı karartmakta. İşte insan nefsiyle ve şeytanıyla, onun saltanatı içinde böyle zıt iki şeyle karşı karşıya kalır. Bir taraftan korkak, aç kalır, fakir olurum diye tir tir titreyen, hodbin, kendini gören, hod endiş bir insan. Bir tarafta alabildiğine şeytanın kardeşi dediği Kur'an-ı Kerim'in mübezzir mi mübezzir? Ve la tübezzir tebzira. İnnel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn. Zira saçıp savuranlar, ölçüsüz sağa sola verenler, avam ifadesiyle har vurup harman savuranlar, bunlar şeytan idaresinde insan suretindeki şeytanların ve işte vesvese veren, görünmeyen cinni şeytanların kardeşleri, yoldaşları, hemdemleri, fikir arkadaşlarıdır. وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا اِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا اِخْوَانَ الشَّيَاطِينَ وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِرَبِّهِ كَفُورًا. Şeytan Rabbine karşı nankörlükte zimamdar ve bayraktardır. Bu yola girdiğiniz zaman idare ve sevki şeytana teslim etmiş olursunuz. Tabiri digerle böyle bir idare ve anlayışta, böylesine çarkı ve çemberi dönen bir içtimaide zimamdar şeytandır. Müstakim bir cemaatte, yerinde iktisat yapan bir cemaatte, har vurup harman savurmayan bir cemaatte, çarşıda pazarda kuruşunun hesabı için cidale tutuşan bir cemaatte, fakat mal ve menalını Allah yolunda sarf etmede tereddüt etmeyen, hissi semahatle meşbu bir cemaatte, onlar da zimamdarlığı fahri kainata, belki doğrudan doğruya Hazreti Allah'a vermişlerdir. Gören gözleri, işiten kulakları, duyan kalpleri, konuşan ağızları olmuş. Yani ne ifadelerinde onları yanıltır, ne duymalarında yanıltır, ne görmelerinde yanıltır, doğruyu gördürür, doğruyu duyurur, doğruya tercüman kılar, vicdanlarında doğruyu hissettirir, İçlerinde ledünni ihtisasat tamamıyla Rabbani olur ve onlar da Rabbani olur. Ve ke'eyyin min nebiyyin qatala ma'ahu ribbiyûne kesîr.
Kendini Allah'a vermiş Rabbani, Hakka gönül bağlamış nice yüce gönüllü kimseler vardır ki, onlara vereceğimiz bir isim vardır, o da Rabbani demek. Allah'ın kulları, Allah'ın ansarı, Allah davasını omuzlayan, bu büyük davayı tekeffül eden ve göğüsleyen, Allah'ın tebcil ettiği yerde Allah'ın halifeleri. Cenab-ı Vacibül Vücud ve Tekaddes Hazretleri bu muvazenede rıza-i ilahi tarafının ağır basmasını temin edecek yola bizleri hidayet buyursun.